Memur bey kolay gelsin. O adamın benim annemin yanında ne işi var?
Görüşme talebi vardı.
Ne oluyor burada?
Yakın görüşmesi diye onay almış.
Ya yok benim yakınım makınım değil ya.
Sakin ol, ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Aileden olduğunu söyledi.
Sakin. Nasıl geldi buraya ya?
Aileden değil memur bey.
Can.
O herifin benim annemin yanında ne işi var?
Allah aşkına tamam, sakin. Memur Bey, bu adam aileden değil. Sadakat Hanım'la görüşmesini istemiyoruz. Hemen çıkarın lütfen.
Tamam, tamam siz bir sakin olun.
Tamam, siz onu çıkarın, ben sakin olacağım söz.
Çok rica ediyorum. Çıkarır mısınız hemen? Sakin ol. Can.
Abi.
Can.
Abi.
Neden öldürdün Mine'yi? Sen ne biliyordun? Neden yaptın ha? Neden yaptın? Konuş Sadakat, konuş!
Geber inşallah, geber tez zamanda Allah canını ala.
Sus, sen gebereceksin.
Çıkar şunu dışarı, çıkar.
Yeter.
Sen.
Görüşme sona erdi.
Köpek.
Tutuklu istemiyor.
Bitmedi.
Çıkar şunu dışarı.
Daha bitmedi. Daha yeni başlıyor.
Çıkın dışarı. Sakin, sakin.
Kimsin lan? Ne işin var lan?
Hayır, hayır, ayrılın.
Senin burada ne işin var? Seni var ya buraya gömerim.
Sakin olun. Ayrılın.
Lan sen benim annemin yanına nasıl geliyorsun?
Biraz.
Bak seni buraya gömerim ha.
Tamam.
Oğlum sen bana bak, seni buraya gömerim ha.
Tamam. İkiniz de dışarı çıkarıyoruz. İkiniz de dışarı çıkarıyoruz.